Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzel çiftimizin özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.